Merhaba arkadaşlar, bir not bir soruyla yine birlikteyiz. Yine karşımıza bir katlama sorusu var. Katlama sorularında şekli eski haline dönüştür ve açıortay gör. Katlanan eksen açıortaydır, unutmayalım. Karşımızda bir A B C D bir paralel kenarmış. Hemen şekli eski haline bir dönüştürdüğümüzde şu katlanan eksen, bakınız R P katlanan eksenmiş. R P katlanan eksense açıortay olmak zorunda. Burası açıortay, yani burası kırk beş ise burası da kırk beş. E şu tarafa e, doksan kalmadı mı? E, burası da açıortay olacak çünkü R S etrafında da katlanmış, görüyor muyuz? Harika. O zaman burası da kırk beş kırk beş olmak zorunda. E, R S açıortay dediğimize göre buralarda açıortay yüz otuz ise yirmi beş derece burada, yirmi beş derece burada. Şu R A S üçgeninde yirmi beş, kırk beş daha yetmiş yaptı. Bu açıya yüz on kaldı. Biliyoruz ki paralel kenarda paralel doğruların arasında kalan açıların toplamı yüz seksen olmalı. yüz on derece burasıysa x'e yetmiş derece kalmış diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Görüşmek üzere.